Soruyu türev yardımıyla çözelim. bir virgül iki noktasından geçen negatif eğimli bir D doğrusunu koordinat eksenine taşıdığımızda bu şekilde olur. Burada y eksenini kesen noktaya A diyelim, x eksenini kesen noktaya da B diyelim. Üçgenin alanı olarak dik çarpımlarından A çarpı B bölü iki olur. Burada bir virgül iki noktasını eksenlerine yazdığımızda bu şekilde olur. Buradaki uzaklık olarak A eksi iki birimdir. Burası ise bir birimdir. Açı açı benzerliğinden dolayı bu küçük üçgen ile büyük üçgen benzerdir. Buradan benzerlik olarak A eksi iki birimin bir birimi olan uzaklığı, büyük üçgende ise A parçasının B parçasına oranı birbirine eşittir. Buradan B değerini A cinsinden çektiğimizde A bölü A eksi iki olur. Üçgenin alanına taşıdığımızda A bölü iki çarpı A çarpı A eksi iki. Buradan A kare bölü iki çarpı A eksi iki. Buradan her iki tarafın türevini aldığımızda A'ya göre A değişkeni dört olarak bulunur. Benzerlik ifadesinde yerine yazdığımızda B değeri iki olarak bulunur. Üçgensel bölgenin alanı olarak dört çarpı iki bölü ikiden sonuç dört birim kare olur. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır. Daha farklı bir çözüm olarak daima bu tarz üçgenlerde üçgenin içinde olan dikdörtgenin alanının daima iki katı olarak görebiliriz. kırk beşinci soru olarak bir integral sorusu verilmiş. F fonksiyonunun grafiğinin x eşittir a noktasındaki teğetinin eğimi bir, x eşittir b noktasındaki teğetinin eğimi kök üçtür. F üssü iki x ikinci türev fonksiyonu A B kapalı aralığında sürekli olduğuna göre f üssü x çarpı f üssü iki x integralinin değeri kaçtır? Fonksiyonun x eşittir a noktasındaki teğetinin eğimi bir olduğundan, yani fonksiyonun a noktasındaki değeri bir eşit. Aynı şekilde fonksiyonun x eşittir b noktasındaki türevi olarak da kök üçtür. İntegrale baktığımızda bir fonksiyonda türevi yanında verildiğinden dolayı bu integralin değeri f üssü x karesi bölü iki olur. Sınırlarımız ise B'den A'ya kadar. Sınırları integrale yansıttığımızda f üssü A'nın karesi eksi f üssü B'nin karesi bölü ikidir. Buradan f üssü A yerine bir yazdığımızda karesi bir, f üssü B yerine kök üç yazdığımızda karesi üç bölü iki, bir eksi üç eksi iki. Dolayısıyla bu oran eksi bir olup doğru cevabımız A şıkkıdır. kırk altıncı soru olarak grafikte A ve B bölgelerinin alanları eşit olacak şekilde y eşittir k doğrusu verilmiştir. Buna göre k'nın değeri kaçtır? Grafikte kesik çizgilerle oluşan dikdörtgensel bölgenin alanı otuz birim karedir. Grafikte y eşittir bir doğrusunu çizdiğimizde ise buradaki küçük dikdörtgenin alanı üç birim karedir. Soruda A ve B bölgelerinin alanları eşit olduğundan dolayı B bölgesine A diyelim. Şuradaki oluşan bölge ise C diyelim. Parabol özelliğinden dolayı mavi bölgenin alanının iki katı sarı bölge olduğundan dolayı bura ise A artı iki C olur. Buradan yukarıdaki dikdörtgensel bölgenin alanı yirmi yedi birim karedir. Yani yirmi yedi eşittir üç parantezinde A artı C olarak yazılır. Buradan üçler sadeleştirildiğinde dokuz eşittir A artı C olur. Buradan dikkat edilecek olursa dikdörtgensel bölgenin alanı da A artı C'dir. Bunu K cinsinden yazalım. Buradaki uzaklık K eksi birdir. Dolayısıyla K eksi bir çarpı üç de dokuz birim karedir. Buradan üçler sadeleştirildiğinde K eksi bir değeri üçtür. Dolayısıyla K değeri dört olup doğru cevabımız C şıkkıdır. kırk yedinci soru olarak bir kısmi integral sorusu verilmiş. Bize ln x'in üçüncü dereceden belirli integralin değeri altı eksi iki e olarak verilmiş. Bizden ise istenen ln x'in dördüncü dereceden belirli integralin değeri kaçtır diye soruluyor. İntegralde bu kısma u diyelim, bu kısma da dv diyelim. Buradan sol kısmın diferansiyelini aldığımızda olur. Sağ kısmın ise integralini alalım. X eşittir v olur. Bu bulduğumuz ifadeleri kısmi integrasyon kısmında yerlerine yazalım. U çarpı v olarak bu kısmı yazalım x türünden. V çarpı du olarak ise bu kısmı yazalım x türünden. İntegral içerisinde gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Sınırlarımız birden e'ye kadar idi. Sınır değerlerini ifadelerine yansıttığımızda olur. Buradan x çarpı ln x'in dördüncü dereceden kuvvetinin sınırlarını yansıttığımızda sonuç e eksi dört çarpı altı eksi iki olur. Buradan da bu ifade hesaplanıldığında dokuz e eksi yirmi dört olup doğru cevabımız C şıkkıdır. kırk sekizinci soru da bir integral sorusu. İntegral ln kök x bölü kök x dx integralinde u eşittir kök x dönüşümü yapılırsa aşağıdaki integrallerden hangisi elde edilir? Soru içerisindeki u eşittir kök x dönüşümünün diferansiyelini aldığımızda du eşittir bir bölü iki kök x dx olur. Buradan kök x'e u yazdığımızda ifade iki du eşittir dx olur. Bilinen ifadeler integralde yerlerine yazıldığında integral u bölü u dx yerine ise iki u du yazılabilir. Buradan u'lar sadeleştirildiğinde u'ya bağlı iki ln u du olarak bulunur. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkıdır.